Mersin'in Eğriçayır Yaylası'nda bu sezonki bal verimi arıcıların yüzünü güldürdü. Hem lezzeti hem de sağlığa faydalarıyla öne çıkan Eğriçayır balı dünyanın dört bir yanından talep görüyor.
Mersin'de yaylalara fazla kar düşmesi arıcılara yaradı. Erdemli ilçesindeki Eğriçayır Yaylası'nda arıcılar yıl boyunca bakımını yaptıkları arılardan bol ürün alma heyecanını yaşadı.
Kışın bolca kar yağdı. Toroslardaki obruklar bolca karla doldu. Baharda bu karlar eridi ve Toroslardaki yabani kır çiçeklerini suladı. Arılarımız da bu kır çiçeklerinden tonlarca balı bu yıl topladı.
Yaylayı ziyaret eden Erdemli Belediye Başkanı Mükerrem Tollu da bal hasadı yapan arıcıların sevincine ortak oldu.
Mersin genelimizde kayıtlı 4000 arıcımız var. 4000 arıcı çok ciddi bir üretim yapıyor. Ürünlerimiz yurt dışında dünya pazarıyla buluştuğu için ülkede çok ciddi bir döviz girdisi demek.
2500 rakımda yer alan Eğriçayır Yaylası'nın balına hem yurt içinden hem de yurt dışından büyük talep var.
Eğriçayır Yaylası'nda üretmiş olduğumuz bal dünyanın en iyi balı seçilmişti 2019 yılında Montreal'de, Kanada'da. Ondan sonra acayip talep görmeye başladı. Avrupa ülkeleri dahil, Dubai, Uzak Doğu, Malezya, Japonya, Amerika gibi ülkelerden talep gördü.
Eğriçayır balının yurt dışı pazarlarındaki payının artırılması için yeni tanıtım projeleri hazırlanıyor.